<clears throat> Geri döndüm beyler. Devam ediyoruz. Avatar The Last Airbender D S oyunu ne oluyor lan? Ha, bir şey yokmuş. Ee, Ateş Uluşu'nun istil istilası. Bir dakika, ben bir su hiç yanıma almadım. Boğazlarım e, ağrıyor biraz da. Bir su içip geleceğim ben. Tamam mı? Beni burada bekleyin. Ama bekleyin bu sefer. Harbi diyorum bak, bekleyin lütfen. Lütfen. <clears throat> Tam otuz birinci saniyede durdurmuşum. Çok tuhaf. Lay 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 la hilo hilo ha ha. Deden deden den de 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 de. Ana ne tatlı bir kız. Dur ittirem seni. De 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 de. Oh yeah. Yeah man. Come on man. Alright man. Katara. Katira. Geliyorum. Geliyorum. Gel, geldim. Dur, son iki adım. Bir, iki, bir, iki, bir. Bir zahmet. İki. Ali dayı, Ali dayı. Katara, you alright? Sen iyi misin diyor. Beni çok endişelendirdin. Çamaşırları yıkamamışsın. Hep ben mi? Neden ben? Çocuk kızdı. Okuyamadım. Çok hızlı basıyorum. Tamam tamam, ağlamayın. Hadi. Hadi hadi ben yıkayacağım. Tamam tamam. Ben yıkarım çamaşırları, tamam. Tamam tamam. Hadi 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 tamam, master bu. Ha, anladık. Ya he he ya ben yaparım friends. Ali dayı. <clears throat> Ben Engi hayatta satmam. Evet beyler, Katara'yla devam ediyorum <laughs> filan demiş. Ali ana ne kadar tatlısın sen. Minnoş. Kaan dayın yesin seni. Aslında acıkmıştım ha, yiyebilirim de. <laughs> Filan dermişim, tamam. Sakinim beyler. Korkmanıza hiç gerek yok. Rahat rahat oyunumuzu oynuyoruz.
Ali dayı, Ali dayı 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 dayı. Dur dur, kız olunca daha iyi oluyor. Şurada şu şarkı söyleyen Ali dayı bu. Dön bakayım. Heh, ekranlara şöyle dönün. Heh, tamam. Ali dayı, Ali dayı, Ali dayı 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 dayı. <clears throat> Bir gün yedi tarlayı. Kaçık kaçık kaçık. Oh yeah. Hadi kızlar. Bir, iki. Dedin dedin dedin. Tamam tamam. Of. Çok saçmalık bu bölümde ya. Bilmiyorum ne olacak benim YouTube YouTuber halim. <clears throat> Hele büyüyünce düşünemiyorum. İyice batarık herhalde. Git gide. What? What the fuck? Ateş olsun gemisi. Şaka yaptım değil, ölmemiş. Bak o işarete dokunursan ağzına yurduna çakarım. Bak ağzına bir de yurduna çakarım. Buna lan level biriz hepimiz. Tıs, tıs, indir indir. Piston aşağı yavrum, piston aşağı. Ateş olursunuz ha. Aha. Hey yavrum hey. Biz kimiz siz biliyor musunuz mu? Bize burada Enk A derler. Hey yavrum hey, siz ben. Var ya suya getiririm. Su su getiririm. Ali dayı, Ali dayı. Ama dayanamıyorum. Çok güzel şarkıydı. Ali dayı, Ali dayı, Ali dayı. Hadi lan sen de bir adam çıkartıyorsun. Battlefield dört ordusu, o, d, d, ordusu çıkarıyor. Enge abiniz geldi. Çekilin. Çekilin bayanlar. Ay yavrum ay. Hemen koduğu gibi oturtmuş vallahi. Tamam diyor. Kontrol altında diyor hocam diyor. Ağızlarını bunlarını kırarım ben bunu diyor. Tamam ben onun yanındayım. Siz siktirin gidin diyor. O da tabi ötlek götelip gidiyor. Ali dayı, Ali dayı, Ali dayı. Ne salak heriflersiniz ya. Tamam. Tamam. Biz diğerlerini halledeceğiz herhalde. Görev o. Tamam. Başka? Okey. Yani ben dedim bir tane daha var. Oğlum bir şey olmaz. Dört kişi, dört dört. Aha. E kendin bilirsin canım. Al sopa. Zopa. Zopayla. Allah.
Devam devam. Ay ay. Zopa vallahi kafanıza böyle geçiririm. Beyler bir dakika ben geliyorum. Çok durdurduk ama. <clears throat> Geri döndüm. Böyle kodum gibi oturtturuyorum vallahi. Bir koyuyorum. Allah bir dakika. Dur şimdi koyacağım. Allah Allah olmadı. Bismillah. Oha. Lan lan lan. Allah adam da koy veriyor. Dur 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 geliyorum. Anam. Vallahi kodum gibi oturttururum. Tamam. Level aldık mı? Ne düştü? sekiz lira. Çok zenginmiş ya. Vallahi. Hayran kaldım. Biliyor musun? Bayağı hayran. Allah. Dur. Gel bakayım. Gel bire pehliva pehliva. Allahu Ekber. İman power. Allah kaç kaç ağzımıza geçirecek bir tane. Bak oğlum adam ol. İmana gel. İman power. İşlemiyor adama. Ah yapma be. Kötü oldu bak. İyi. Kaç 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 kaç. Vur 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 kaç kaç kaç. Geçir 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 geçir. Acıma. Vallahi hiç acımam. Koduğum gibi oturturum. Azıcık yemek verin la. Vallahi öküz gibi açım. Dur bakayım ne varmış. Bu ne lan? Ha iyi iyi bayağı doldurdu ya. Yemekçi memekçi var mı? Bir gidelim ya. Anam. Anam yürü git lan. Gel bakayım. <clears throat> Gel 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 yavrum. Ey yavrum ey. Kaan abin sana bir dövüşmeyi öğretsin. Kalk kalk kalk. Biz yerdeki adama vurmayız, delikanlıyız. Ama siz böyle ağzınıza. Allah. Allah.
Level up. Bir zahmet artık level up olalım. Level'in up'ı olalım biz. Çıkka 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 ye ye. Bu da sonuncusu. Çok zor. Bütün dövüşçüler artık temizlendi beyler. Bir dakika ben bir geleyim ya. Yine gidiyorum bak. <clears throat> Geri döndüm. Artık bölüm bitti beyler. Bir bölümün daha sonundayız. Çünkü he-, hepsi bitti artık. Bir cutscene var işte.